hani insan Beş dakika sonra ne olacağımız belli değil. Otopazarında bir otel vardı böyle lüks bir otel. İsmini bilmiyorum ama pankartlar yazmışlar böyle bilmem ne oteli sizi başka alemlere götürür. Yani her türlü sakatlıklar orada oluyor. Başka alemlere götürür. Hakikaten selsel oldu. 150 kişi başka bir aleme gitti. <laughs> Allah korusun. Ya gitti ama Nasıl gitti? Nasıl gitti? Allah muhafaza. Vali vardı Rakıcıoğlu. O, soy ismi de rakıcı Rakıcıoğlu'ydu valinin. Bırakın demiş karıştırmayın fazla. Allah korusun. Beş dakika sonra ne olacağımız belli değil. Belli mi? Biliyoruz mu ne olacak beş, beş dakika sonra? Ama biz gaflet içindeyiz. Uyudum kalabalığa. He, herkes gidiyor. Herkes bu tarafa gidiyor. Kaç kişi? 10 bin kişi bu tarafa gidiyor, 10 kişi bu tarafa gidiyor. Bırak şu gericileri ya. Biz kalabalığa uyarız. Gerici diyorlar bize. Kardeşim ölüm geride mi kaldı ileride mi Allah aşkına? Abi tabii ölüm ileride gelecek. ha. Biz ölümü düşünüyoruz ve ölüm ötesini düşünüyoruz. Onun için biz ilericiyiz. Gerici sensin. Biz ilericiyiz. İleriye bakıyoruz. Ya. İleri hedefliyoruz.